Geliyoruz altına gözümüz. Orada bayağı bir bozukluk var hemen önümüzde. O yüzden indirdik arkadaşları. Buradan araç biraz zor geçer çünkü. Buraya geçince tekrar bineceğiz. Aç, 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 aç. Kaptan. Durmayacak. Durmayacak. Oraya biraz sert geçmesi lazım.
Arkası da bayağı aşağı düşmüş.
Hadi geçmiş olsun abi. <laughs>
Arabaya.
Arkadaşlar orayı geçmek için sadece.
Arabaya.
Orayı geçmek için sadece.
Allah Allah.
Evet, geçmez başka o arabalar.
Hocam bugün hava güzel olacak inşallah.
Eyvallah. Hadi bak, çok kötü şekilde kaldık.
Teşekkür ederim. Geldim.
Hı hı.
Bağırmam lazım herhalde. <laughs> Değiştirecekseniz değiştirin.
Abi ben de çantam ben.
Ha. Alayım çantayı.
Araçlar yolda kaldı, geçemedik. O yüzden yürüyüşümüze burada başlamak zorunda kaldık.
Zeynep abla.
Etrafta sonbaharın güzelliklerini görmeye başladık artık. Yapraklar sarardı. Turuncular ortaya çıktı. Arkada evler, yayla evleri şahane gözüküyor. Manzaralar muhteşem. Ve tepeye bakın, hep kar. Yani hiç hafızamda yok çünkü burası. Az da olsa hatırlardım yani.
Hocam fotoğrafa çıkar. Aynada leke varsa fotoğrafa çıkar.
Fotoğrafçılar çok.
Benimkiler var ama benimkileri böyle çektiğim zaman
Hocam ne kadar şaştık.
Yarıyor. Yarıyor insanı.
Bu aylar sıkıntılı. Bir anda değişir, bir anda
Kasın dışındakilere diyorlar ya, diğerleri aydır. Kasım bir efsanedir diye. Yani orman sınırının son noktasındayız. Şu anda bin dokuz yüz seksen metre burası. Gördüğünüz gibi Ladinlerin son sınırı. Şurada son, son birkaç tane ağaç kalmış. Artık şu tepenin üstü de Vaşa. Vaşa'ya çıkıp oradan Homeze'ye doğru döneceğiz. Hava şimdilik çok güzel. Hi George. Değirmenlere. Değirmenlere garajlar, evet. Şurada bak yayla evleri var, bir öbek şeklinde, gördün mü? Çok hoş. Her virajı döndüğümüzde bu manzarayı çekmek istiyorum. Gerçekten inanılmaz.
Bakın burada bir yol var. Aynı derebaşı virajları gibi. Şöyle geliyor.
Oy.
iki bin geri kalanı da burada.
Tatlı köpekler.
Canlılıkla ilgili bir sorunum da yok. Yani canlı...
Yok yok şey der Atalar çünkü doğadaki her şeyin bir ruhu olduğunu inanır. O yüzden
Of, burada kaç tane koyun köpeği var?
Aa, burada kaç tane koyun köpeği var ama burada kaç tane koyun köpeği var ama en güzeli siyah.
Of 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 of. He. Hangisi?
O şu kıllı siyah var ya.
He.
En orijinali o.
Oo, oo, of,
Bu da güzel.
şuna bak şuna gel.
of.
Bu da fena değil.
Tamam tamam sakin.
Merhaba.
Ama e, çok bakımları çok güzel. Bakımları müthiş yani. İyi, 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 iyi bakmış onları.
Böyle koyun kadar var ya, koyun kadar. He.
Bakımları çok iyi.
He.
Tüyleri falan çok iyi. Şu çok bizim, tam bizim kıllı, evet.
He, sanki tüy döküyor gibi. He.
Ama bizim kıllı köpeklerden işte bunlar.
Hmm.
Bak onun kuyruğunu görüyor musun?
Ha.
Gri'nin kuyruğunu.
Evet.
Çok orijinal bir kuyruk.
Şu siyah değil mi? Sen beni seviyor musun?
Siyahlı da bu da.
Ha?
Seviyor abi, seviyor, sıkıntı yok.
Sen beni seviyor musun? Sen ne kadar güzelsin.
Şuna bak, şunun hareketlerine bak.
Sen ne kadar güzelsin.
Ya bu köpeklerde renk çok fazla.
Sen ne kadar güzelsin.
Renk skalası çok geniş.
Sen ama nefesin kokuyor senin.
Bunlar da böyle kahverengi, kızıllık, siyahlık.
Nefesin kokuyor.
Evet. Biraz önce baktım, şimdi bakmadım, o yüzden emin söyleyeyim ama iki bin beş yüz otuzlu Paşa Yaylası'na geldik.
Ne güzel burası ya.
Çok güzel yayla evleri var arkadaşlar. Tamamen yığma taşın üstüne gördüğünüz gibi ahşap, çinko çatı. Üzerlerinde de çatılar uçmasın diye taşlarla beraber ağırlık oluşturmuşlar. Manzaralarına bakın. Sanki İsveç'in Alpleri. Burada yolun üst tarafı. Burada çok daha fazla miktarda ev var. Burada şimdi bir yemek molası vereceğiz. Biraz dinleneceğiz. Atıştırmalık daha doğrusu. Çünkü akşama mangalımız var.
Herkes bir taşın arkasına sığındı, duvarın arkasına. iki bin beş yüzün üzerinde burası. Birçok ev artık zarar görmüş, yıkılmış.
Onu hak etti. Pek izlemiyor.
Hadi in arkadaşlar.
Sen biraz çektin mi yoksa başka?
Bu O M serisi, bu efsane Aynı
Yeter. Neyin yok hiç. Yürüyorsun.
Ya
Yırttın mı? Nasıl yırttın mı?
bir iki, bir, ha, onu mu soruyordun? Bir iki buçuk saat daha yürürüz herhalde. Ama böyle yani zor değil. Köfteyi mangala herhalde böyle kızarıyorlar. Tam biz onlara doğru gidiyoruz şimdi, tamam mı? Güzel güneş vuruyor, güzel çıkıyorsunuz. Ama öndeki arkadaşlar çok yakışıklı çıkıyorlar. Muhammed'in montu zaten aman Allah'ım. Evet. Güneşin battığı yöne doğru gidiyoruz. Arabalara yaklaşık son bir saatimiz var. Bir saat sonra muhtemelen bir aksilik olmazsa mangal yapacağımız noktaya ulaşacağız. Ve faaliyetimizi orada sonlandıracağız. En büyük şansımız hiç yağmur yağmadı. Bir kapattı. Evet ama onun dışında gayet güzel bir havada yürüdük. Bakın bu tarafın manzarası da şöyle. Evet, Homeze uzaktan gözüktü. O vericinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Araçlarımız orada. Ve orada bir köfte mangal yapacağız. Evet, Homeze'ye vardık. Bakın güneş batmak üzere. Planladığımız gibi aşağı yukarı yaylamıza geldik.
Burası İkizdere Homeze Yaylası. Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Evet. Homeze'ye giriş yaptık. Yaylanın tam giriş noktasındayız.
Başladılar mı köfteye?
Şimdi başladılar.
Ge- Geri döndünüz diye sizi çalıştırdılar öyle mi?
Evet. <laughs>
Olsun, bu bir tecrübe oldu.
Olsun, benim için güzel oldu. Burası da çok güzel.
Güzel, şu çok güzel.
Evet, ben geri döndüm.
İyi yaptı ya, çok tırmandık, çok bunalacaktı.
Burası çok güzel ya.
Kaptanlar bizim gelmemize hazırlıklara başlamış. Mangal hazır. Şimdi atacağız köfteyi üstüne. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Sağ olasın, hoş bulduk.
Evet. Ya görmüştüm ben onları.
Çay Karadağ. Ama çok benziyor.
Dünyanın en tehlikeli virajlarından bir tanesi değil mi?
Evet.
Çakmak da zorla bulduk. Adam geldi de.
Sorma var ya, köşeden döndük hocam.
Ya
Sigara içmememizin şeyi.
abi.
Zararı.
Aslında ben köfte arabada yiyebilirim. Arabada yiyelim, araba şoför. İlk önce şoför yesin. Onu araba sürer, biz yeriz araba. Arabanın arkasında biz yaparız. Arabanın arkasında yiyelim.
Şeye benzedi.
Yok, hiç umurumda değil.
Bir, bir eski krallıkta bir ülkede bir su varmış. Oradan içen deli oluyormuş.
Abi. İşaret mi soğan işareti.
Herkes içmiş, bir kral içmemiş. Herkes kralı deli zannediyor. Kral baktı ben bunlara başa çıkamayacağım.
Soğan yakıyormuş ama.
Su da gitti içmiş.
Abi. Muhammed onu oradan alamayız değil mi?
Dur getireceğim.
Ben çantayı arabaya koydum. Vallahi ben şu anda parasını verecek olursa köfte yerdim. <laughs> Karıştırdım ben şu anda.
Ömer öteye geç. Kaldım dumanın önünde geç. Hasan'ın yanına. Hasan'ın yanına geç.
Ha, o tarafta mı?
Aha.
Ama abi duvara dikkat et.
Bunu pişiren zaten yemese de olur. Doyuyor şeyden. Kokusu.
Mangala gel. Yani, yani bence
Deniz değil mi o ışık yanı? Deniz ya.
Yok ya değildir, ne denizi?
He?
Lan ne denizi ya?
Bu aşı.
Ne bileyim abi, açılacağını düşünüyorum.